Yüz binlerce ailede çok büyük bir matem havası var, çok büyük bir yas var. Zar zor okuttukları, bin bir emekle okuttukları çocuklarının öğretmen olma umutları bugün itibariyle suya düştü. Çok ağır bir sorun. 1 milyonun üzerinde atanmayan öğretmen var. 1 milyonun üzerinde. Geldiğinizde 68 bindi ve bu 68 bini madem atamayacaktın niye okuttun diyen bir Cumhurbaşkanı vardı o zamanın AKP Genel Başkanı. Ve sonuçta bu yıl itibariyle 23 bin öğretmen emekli oldu. Buna rağmen 20 bin öğretmen alacağız dediniz. 20 bin öğretmen kadrosuna tamı tamına 526 bin öğretmen adayı başvurdu. Bu bile durumun ne kadar zor, ne kadar acı, ne kadar ağır olduğunu ortaya koyan çarpıcı bir rakam. Ve baktığınız zaman 526 bin öğrenci aileleriyle o bin bir emekle okuttukları, zar zor okuttukları, sırasında doyuramadıkları, sırasında defter kalem alamadıkları çocukları sınava girdi. Bir türlü açıklamadınız sınav sonucunu. Niye? Çünkü idari yargıya gidebilirler diye bir gerekçe uydurdunuz. Açıklamadınız. Bir ara puanları açıkladınız, sıralamayı açıklamadınız. Oysa bu bir sıralama sınavı. Bir ara internette görünür oldu, hemen geri çektiniz. Nihayet bugün açıklandı. Ve bugün açıklandığında her eve bir ateş düştü arkadaşlar. Her eve bir ateş düştü. Bunun gerçeği budur. 20 bin öğretmen atıyorsunuz ama mülakat yaptığınız için, seçimlerde mülakat yapmayacağız sözü vermiş olmanıza rağmen mülakat yaptığınız için, torpillileri, arkası olanları, gücü olanları, size yakın olanları seçtiğiniz için sınavın aslında sıralama sınavı olmasına rağmen altını üstüne getirdiniz ve büyük hayal kırıklığı yarattınız. İki örnek vereyim. Öğretmenimiz din kültürü öğretmen adayı sınavda 1085. olmuş. Mülakattan sonra 2138. olmuş. 1594 aday göreve başlamış ve bu arkadaşımız atanmamış. İşte belgesi. İşte belgesi. Hani kul hakkı diyorsunuz ya, işte bu kul hakkı arkadaşlar. 1500. olmuş. Mülakat sonrası 2000 küsürlü yere atmışsınız ve bu yavrumuz bugün atanmadı. Bunun gibi yüz binlerce gencimiz var. Bir örnek daha. Bakın, sosyal bilgiler öğretmeni 517. olmuş. Mülakatla 812. olmuş. Hatta sınavda iyi geçmiş. Sözlü mülakat sınavında hocam aramıza hoş geldiniz demişler. Buna rağmen atanamamış. Bugün derin bir hayal kırıklığı yaşıyor. Büyük bir umutsuzluk yaşıyor. Şimdi siz her biriniz, her birimiz o gencimizi ve o aileye ne diyeceğimizi düşünmek zorundayız. Hepimizin artık şapkayı önümüze koyup gerçekten utanacağımız bir noktadayız. Değerli arkadaşlar, Böylesine ağır bir sorumluluk taşıyan Milli Eğitim Bakanı, çocuklarımıza bir öğün yemek vermeyen, vermek istemeyen Milli Eğitim Bakanı, bu konu gündeme geldiğinde belediyedeki konser paralarını verin diyecek kadar olaydan saptığını ortaya koymuştur. Tipik bir AKP yaklaşımı. Biz ne söylüyoruz, siz ne anlıyorsunuz? Değerli arkadaşlar, konseri konuşacaksanız konuşuruz. İsrafı konuşacaksanız konuşuruz. Belediyelerin SGK borcunu konuşacaksanız konuşuruz. Ama her beceriksizliğinizi, her usulsüzlüğünüzü, her yapamadığınızı, her yolsuzluğunuzu saklamak için bunları gerekçe yapamazsınız. Şapkayı önünüze koyacaksınız. Milli Eğitim Bakanıysanız. Bu ülkenin çocuklarının üçte biri kahvaltı yapamadan okula gidiyor. Yarısından fazlası öğlen yemeği yiyemiyor. Bunu ben nasıl çözeceğim diye düşüneceğiniz yerde konser parası getir diyorsunuz. Bu olacak iş mi arkadaşlar? Ve sonuçta bakın, buradan bu konser meselesine gelelim. Bunlar üzerinden açık bir cadı avı yapılıyor. Belediye başkanlarımıza, belediyelerimize dönük bir itibarsızlaştırma süreci başlatıldı. Tekraren söylüyorum. Her bu konu açıldığında söylüyoruz. Bizim veremeyecek tek kör kuruş hesabımız yok. Her bir belediye başkanımız harcadığı her kuruşun hesabını verir. Hiç tereddüt etmeyin bundan. Hiçbir teftişten çekinmiyoruz. Ve zaten bizim büyükşehir belediyelerimiz başta olmak üzere her bir belediyemizde İçişleri Bakanlığı müfettişlerinin odası ayrılmış durumda. Bizim belediyelerimizden çıkmıyorlar bile. Bunlardan çekinecek değiliz. Ama biz adalet istiyoruz. Ve biz bunlar üzerinden itibarsızlaştırmaya, cadı avına, değersizleştirmeye, hatta savcılıkları harekete geçirerek Türkiye siyasetini dizayn etmeye karşıyız. Bakın, hep suçlama var, soruşturmalar var, içi boş iddianameler var, güya yürüyen mahkeme süreçleri var, tutukluluk var, gözaltı var, mahkeme kararları yok. İhtiyacımız yok ki mahkeme kararlarına. Çünkü mahkeme kararı gerçekleşene kadar siz zaten amacınıza ulaşıyorsunuz. Amaç ne? CHP'li belediyeleri karalamak, itibarsızlaştırmak, Esenyurt'ta yaptığınız gibi tutuklayıp yerine alelacele kayyum atamak. Sabah adam kaymakam uyanıyor, akşam vali yardımcısı yapıyorsunuz, 2 saat sonra kayyum atıyorsunuz. Sizin böyle kurallara bağlı olmadığınızı hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bırakalım yargıya güvenelim. Evet, güvenelim. Eninde sonunda yargı karar veriyor. Gerçi yargının ne halde olduğunu keşke fırsatımız olsa konuşsak. Konuşacak çok şey var. Yargının nasıl bağımlı olduğunu, yargının nasıl talimatla çalıştığını bütün örnekleriyle burada saatlerce anlatabiliriz. Ama sonuçta yapılan, sonuçta yaptığınız burada bulanık suda acaba belediye başkanlarını kirletebilir miyiz çabası. Biz buna izin vermeyeceğiz değerli arkadaşlar. Bakın bir tane rakam sadece.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde 2014-2019 yılları arasında 80 etkinlik yapılmış ve toplam bedeli 33 milyar dolar. 33 milyon dolar. 2019-2024 arasında 426 etkinlik yapılmış ve bunun da toplam bedeli 30 milyon dolar. Şunu iddia edemez kimse. CHP'li belediyelerdeki hiçbir konserde en ufak bir usulsüzlük yapılmamıştır. En ufak bir para çarçur edilmemiştir diyemez. Ama şunu söylemeye cesaretiniz olmalı değerli arkadaşlar. Gelin araştıralım. Hepsine bakalım. Niye hepsine bakmıyoruz? Mesela bir tasarruf genelgesi yayınladınız. Tasarruf genelgesiyle emekli olanlar kadar bile alacağız dediniz. Emekli olan kadar bile öğretmen almıyorsunuz. Emekli olan kadar hemşire almıyorsunuz. Emekli olan kadar doktor göreve başlatmıyorsunuz. Ama bu tip etkinlikleri, konserleri, gezileri iptal etmemişsiniz, yasaklamamışsınız. Sizin de sorumluluğunuz yok mu? Değerli arkadaşlar, içinizde biraz samimiyet varsa, mertliğiniz varsa, gelin hep beraber geriye dönük olarak da bütün hesapları inceleyelim. Ama bunun üzerinden savcılığı harekete geçirelim, gözaltı yapalım, tutuklayalım, kayyum atayalım, gitsin mahkemede hakkını arasın. Yok öyle şey. Biz buna boyun eğmeyeceğiz. Biz buna izin vermeyeceğiz. Sizin sahte soruşturmalarınızla, sahte iddianamelerinizle, sahte hükümlerinizle asla boyun eğmeyeceğiz. Bunlarla mücadele etmeye devam edeceğiz ve size tek tavsiyemiz 31 Mart'ta bu milletin size verdiği mesajı doğru anlayın. SGK borcuyla sıkıştırarak, SGK borçlarını herkese yaptığınız kadar dahi faizlerini veya borç ertelemesini yapmayarak, tehdit ederek, belediye başkanlarımızı soruşturmaya tabi tutarak milletin verdiği cevabı anlamazlıktan gelemezsiniz. Millet size artık yeter dedi, yapamıyorsunuz dedi, çekilin dedi, size net, açık bir cevap verdi. Ama siz bu cevabı anlamak yerine milletin iradesine çökmeyi, milletin iradesini yok saymayı ve milletin seçtiği yerine sizin atadığınızla belediyeleri yönetmeyi ve belediye rantlarına çökmeyi tercih ediyorsunuz. Ama zulmünüz arttıkça sonunuz yaklaşıyor. Bunu da böyle bilin. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu madde değişikliğiyle yine Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde kuvvetler ayrılığı bir kenara itiliyor. Yürütme ve yürütme, yasama ve yargı üzerine yine siyasetini vesayetini koyuyor. Nasıl koyuyor? Yani liyakatten dışında siyasi sadakat önemli. Yani bunun amacını anlayamadık. Amacı şu: Bugüne kadar süregelen kıdem esası BAM'lardaki başsavcı vekillerinin kıdem hesabı bırakılıyor. HSK'nın atama sistemine dönülüyor. Ve iki gerekçe söyleniyor. İki gerekçeden birisine tayinleri oluyor ve emeklilikleri yaklaşıldı deniyor. Ben komisyona dedim ki emekleri yaklaşılan ve tayin olan BAM başsavcı savcılarının yani sayısını sordum. O konuda gerekli de cevap alamadım. Yani burada açık ve net bu düzenleme HSK'nın çeşitli soruşturmalarda atama yaptığı savcılarla siyasi müdahalesine ön hazırlık yapıyor. Değerli arkadaşlar, benden önce konuşan İnal Vekilimin açıklamalarından sonra benim ekleyeceğim bir nokta var. Ben kişiler üzerinde pek konuşmam. Ama burada kişiler üzerine konuşmak zorundayım. Bakınız arkadaşlar, HSK'nın siyasi anlamda yargıya nasıl müdahale ettiği, saraydan aldığı talimatla yargıya nasıl müdahale ettiğinin bir örnekle anlatacağım. Değerli arkadaşlar, bilirsiniz Sezgin Baran Korkmaz var. Sezgin Baran Korkmaz burada organize suç örgütünün lideriydi. Onun hakkında bir suçlama oldu ve hakkında soruşturma başladı. Bu soruşturmada Sezgin Baran Korkmaz hakkında mal varlığına tedbir kararı kondu, yurt dışına çıkış kararı yasağı kondu. Ama ne oldu? O tarihte Cumhuriyet Başsavcı Vekili olan, İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili olan Hasan Yılmaz'ın olmayan MASAK raporuna dayanarak bir talebi oldu. Mal varlığı üzerindeki tedbirin kaldırılması ve yurt dışına çıkış kararının kaldırılması. Buna karşın, bu talebine karşın kim karar verdi? Bu talebine karşın Yasin Karaca hakkın isminde bir İstanbul 3. Suç Ceza Hakimi karar verdi. Ve kaldırdı. Tedbiri kaldırdı. Ve ondan sonra da 3 gün sonra bu vatandaş Sezgin Baran Korkmaz İçişleri Bakanlığı'na geldi. Sayın Süleyman Soylu ile görüştüğü iddia ediliyor ve aynı gün ondan sonra da yurt dışına kaçtı. Şu anda Amerika'da. Şimdi bu Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlığı üzerindeki tedbiri kaldırmak isteyen başsavcı vekili şu anda nerede? Başsavcı vekili daha sonra bakan yardımcısı oldu Hasan Yılmaz. Ondan sonra ne oldu? Şu anda Yargıtay üyesi oldu. Hakim nerede? Yasin Karaca nerede? O da şu anda İstanbul'da 8. Suç Ceza Hakimi. Ben ne yaptım? Adalet Komisyonu üyesi olarak geçen dönemde bir suç duyurusunda bulundum. Suç duyurum şuydu. 24.05.2021'de Hasan Yılmaz hakkında görevi kötüye kullanmak, Yasin Karaca hakkında görevi kötüye kullanmaktan suç duyurusunda bulundum.
Ankara Nöbetçi Cumhuriyet Başsavcılığına. Bu suç duyurum karşısında ne yapıldı? Bu kişiler hakkında aynı zamanda HSK'ya başvurdum. HSK'dan bana cevap geldi. Yasin Karaca hakkında işlem yapılmaması kararı geldi. Neden geldi? Herhangi bir somut belge yokmuş. Nasıl bir somut belge yok? Açıkça Yasin Karaca olmayan MASAK raporu olan bir belgeye dayanarak yurt dışına çıkış yasağı ve tedbir kararını kaldırıyor. Ve MASAK açıklamada bulundu. Böyle bir rapor yoktur dedi. Daha sonra tedbir kararı yeniden verildi ama mallar uçuşmuştu, kişi de kaçmıştı. HSK karar verdi. Benim elimde bu somut delil yok. Bu deliller yetersiz. MASAK'ın açıklaması bile yetersiz. İşlem yapamam dedi. Ben yine HSK 1. Dairesi'ne başvurdum. O da reddetti. HSK 1. Dairesi'nin vermiş olduğu karara ise en son 25.10.2023'ten sonra 09.11.2023'te HSK Genel Kurulu'na başvurdum. HSK Genel Kurulu'ndan şu anda hala cevap yok. Yasin Karaca ne yapıyor? Yasin Karaca ne yaptığı da açıkça ortada. Birçok erişimi kaldırma kararı veriyor. Ve görevde, hala görevde. Hasan Yılmaz nerede? Hasan Yılmaz hakkında yapmış olduğum suç duyurusundan da hala cevap alamadım. Biraz önce araştırdım. Bakan yardımcılarının sorumluluğu konusunda araştırma yaptım. Son bulundukları makama göre sorumluluğu var. O da 4483'e göre Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığından soruşturma yapılması gerekiyor. Buradan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına sesleniyorum. Olmayan MASAK,
Tamamlayın Sayın Bülbül.
olmayan MASAK raporuna kanıt göstererek daha sonra MASAK tarafından yaralandı. Siz Cumhuriyet Başsavcı Vekili olarak, İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili olarak talepte bulundunuz. Yasin Karaca ise tedbiri kaldırdı. Burada işlediğiniz suç, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı şu anda Yargıtay üyesi olan Hasan Yılmaz hakkında ne gibi bir işlem yapacak? Yasin Karaca hakkında HSK niçin işlem yapmıyor? HSK şu anda siyasi iktidarın bir sopası olarak mı kullanılıyor? Ekrem İmamoğlu davasında karar vermeye yanaşmayan hakim niçin Samsun'a sürüldü? Ekrem İmamoğlu davasında burada ahmak sözü Süleyman Soylu'ya söylenmiştir diyen hakim niçin mahkumiyet kararı verdi? Bunları sormak istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.